Herkese merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün Trendyol'dan aldığım tripod kutu açılımı yapacağız. Hadi incelemeye başlayalım. Kutu içerisinden bir adet şarj kablosu, bir adet kullanma kılavuzu, bir de böyle kılıfın içinde tripodumuz var arkadaşlar. İncelemeye başlayalım. Tripodumuz gayet şık ve kaliteli bir tripod. Görüntüsü güzel arkadaşlar. Almanızı tavsiye ederim. Trendyol'dan aldım. Burada ışığı var arkadaşlar. Şuraya basıp ışığını yakabiliyoruz. Gayet kaliteli bir ışık. İş görür yani. Kaliteli yapıda. Bunlar da telefon koyma yeri arkadaşlar. Buradan açıyoruz böyle bu şekilde. Böyle açılabiliyor. Şöyle yukarı kaydırabiliyoruz. Şuradan genişliyor. Ayakları da bu şekilde arkadaşlar. Gayet sağlam yapıda. Görüntüsü de bu şekilde. Almanızı tavsiye ederim. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Burada da fotoğraf çekme, video çekme için bir tane kumandamız var arkadaşlar. Böyle çıkarıyoruz. Bluetooth'u bağlayıp buradan fotoğraf, video çekebiliyoruz arkadaşlar. Şöyle bastığım zaman böyle ışık yanıyor arkadaşlar. Buradan telefonunuzu bağlayıp video, fotoğraf, selfie çekebiliyoruz arkadaşlar. Pilini bitmesini istemiyorsanız tekrar böyle 5 saniye basılı tutup kapatabiliyoruz. Kapanmadı, kapanacak. Şöyle. Böyle. Tripodumuz S03-S marka. Boyu gayet yeterli arkadaşlar. 71 santim. İş görür yani.
Gayet de güzel yani. Hem selfie çubuğu olarak hem TikTok videoları hem YouTube videoları hem Reels videoları birçok işte işimize yarıyor arkadaşlar. Almanızı kullanmanızı tavsiye ederim. Fiyatı 60 TL aldım ben arkadaşlar. İndirimdeymiş Trendyol'dan. Gayet kullanışlı ve şık. Ayakları da sağlam gayet arkadaşlar. Denge problemi yok. Profesyonel videolarınızı bununla çekebilirsiniz arkadaşlar. Videomuzu burada sonlandıralım. Herkese iyi günler.